Bu videomuzda hızlı eller, hızlı ayaklar videosu. Nasıl yapıyoruz? Yine ihtiyacımız olan bir tane top ve bir boksör. Evet, karşı karşıyayız. Ben topu bırakıyorum. Hızlı bir şekilde boks distansını bozmadan topu alıp bana geri atıyor. Guard pozisyondayız. Ben direkt çaprazına bıraktım. Aldı. Hoppa, bana geri getirdi. Tekrar aldım. Hop, bana geri getirdi. Attım. Hop, bana geri getirdi. Çapraza bıraktım, aldı. Hoppa, bana geri getirdi. Buraya bıraktım, hop, aldı, geri getirdi. Böylelikle rakibimizi, karşımızdaki partnerimizi hızlı bir şekilde çalıştırmış oluyoruz. Bacakları, kolları, düşünce, zihin, görüş, açı hemen anında tepki verip topu alıyor ve böylelikle hızlı karar verme oranını yükseltmiş oluyoruz. İkinci kademe. Bu sistemde ben de devreye giriyorum. Daha hızlı ve daha aktif olabilmek için ben de hareket ediyorum. Ne yapıyoruz? Karşı karşıyayız partnerimizle. Ben de hareket ediyorum. Hop, çapraza bıraktım, aldık, hop, geri bıraktım. Buraya bıraktım, aldık, hop, geri bıraktım. Hemen karşıma geldi, bıraktım, hop. Bu sistemi kullanarak hızlı bir şekilde hem hareket edip hem dengeyi bozmayıp hem de hızlı düşünmeyi kendimize katmış oluruz. Olabildiğince bu sistemi de idmanlarınızın içerisine ekleyin.